Gelin 6 saniyede karalamaca oyununa bakalım. Geçtiğimiz günlerde Güzel Kelimeler Dükkanı, İyi Kafa'nın lisanslı bir şekilde Türkçe'ye uyarladığı 6 saniyede karalamaca oyununu bana hediye etti. Ben de oyunu sizin için hem inceledim hem de sonrasında oynadım. 6 saniyede karalamaca 2 veya daha fazla kişiyle oynayabileceğiniz bir çizim ve tahmin oyunu. Çizimleri 6 saniyede yapmanız gerektiği için çizimin kalitesi çok önemli değil. Oyunu hem arkadaşlarınızla hem ailenizle, çocuğunuzla, sevgilinizle artık kim varsa oynayabilirsiniz. 6 saniyede karalamaca kutu oyununun içinden bir kural notu, bir blok not, 8 kurşun kalem, kolay, zor, neredeyse imkansız olarak 3 kategoriye ayrılmış da toplamda 110 kart bulunuyor. Kazanma koşuluysa çok basit. Kartların ön yüzündeki 10 kelimeyi 1 dakikada en hızlı ve anlaşılır şekilde çizip puan toplamak. Kuralları anlaşılır, oynaması da bir o kadar kolay bir oyun yani. Hatta ben de sizin için uzaydakiler kategorisindeki kelimeleri çizdim. Bakalım kaç taneniz doğru bilebilecek. Tahminlerini yoruma yazdıktan sonra da bu oyunu oynamak istediğin arkadaşına videoyu gönder ki o da nasiplensin. Güzel Kelimeler Dükkanı'ndan 6 saniyede karalamaca oyununu almak isterseniz TOLGA10 koduyla %10'luk da bir indirim yakalayabilirsiniz. Görüşürüz.